Merhaba, İkinci Devre YouTube kanalına hoş geldiniz. Galatasaray şampiyonluk yolunda dev bir adım daha attı. Ama unutmayın, dokuz hafta daha var. dokuz maç oynanacak. İşte bu dokuz maçın dokuzu da maalesef cepte keklik değil. Bütün puanlar aslanın ağzında. Ve Galatasaray oynadığı futbolla şampiyonluğun belki de en büyük adayı. Kadro kalitesi, oynadığı futbol ve Okan Buruk'un sürpriz bir şekilde Galatasaray tarihinde de galibiyet serisinde rekor kırarak sürpriz bir şekilde başarıya ulaşması, takımını çok hızlı bir şekilde belki de ilk yarıda takımını harmanlayıp birbirlerine kenetlendirmesi Galatasaray'ın bu şampiyonluk yolunda en büyük aday olmasının sağlayan faktörlerden birisi. Ama Galatasaray'da beş gollü galibiyet, altı gollü galibiyet Galatasaray için yeterli olmayabilir. Çünkü Galatasaray iyi oynamasının yanında Galatasaray'ın rakiplerinin rezil durumu da çok önemli. Bu rakipler derken şampiyonluk rakiplerini kastetmiyorum. Oynadığı takımlar, Anadolu takımlarının oynadığı rezil futbol da Galatasaray'ın ekmeğine yağ sürüyor. Anadolu takımları oynadığı futbolla Galatasaray'ı veya herhangi bir büyüğü yenmek çok mümkün değil. Bir an önce toparlanmaları gerekiyor. Bir an önce kendi taktiksel anlayışlarını, kendi sistemlerini oluşturmaları gerekiyor. Bunun için sadece paraya ihtiyaç yoktur. Para bir takımı oluşturmak için çok önemli bir nedendir. Ama paranın çok önemli olduğu varsayımı doğru olsaydı Paris Saint-Germain sadece Fransa'da değil, Avrupa'da da her yıl şampiyonluğu kovalayan Manchester City ile beraber şampiyonluğu kovalayan bir takım olurdu. Ama para sadece sizin lokal bölgesel liginizde diğer takımları ezerek, onların iyi futbolcularını transfer ederek, ki dört büyüklerin yaptığı en büyük şey de buydu yıllarca. Onları transfer ederek kendinizi güç katıyorsunuz, karşı taraftan Anadolu takımlarını zayıflatıyorsunuz. Bunu yaparak siz Avrupa'da şampiyon veya Avrupa'da başarılı hale gelmeniz maalesef mümkün değil. Bunun yanında Galatasaray'ın özelinde Türk futbolunu bekleyen daha önemli bir tehlike var. Maddi durum. Galatasaray'ın şampiyon olması halinde yirmi beş galibiyetle şampiyon olması halinde bütün stat gelirleri, sponsor gelirleri, bilet gelirleri ve maç yayınlarıyla beraber kasasına sokabileceği maksimum para elli mil-, elli milyon euro. Ama Galatasaray'ın futbolcularına verdiği yıllık maaş, bakın yıllık maaş elli milyon euro. Yani gelirlerinin tamamını futbolculara veriyor.
Dolayısıyla takımların, özellikle dört büyük takımın toplam borcu ise bir milyar euro. Yani Türk parasıyla yirmi milyar T L. İşte bu parayı çevirmeniz mümkün değildir. Siz size gelen parayı hepsini futbolculara verirseniz ancak para kazanmak için altyapıya ve Avrupa'da başarı sağlamak zorundasınız. Ama halihazırdaki Türk futbolunun seyrine bakınca Avrupa'da başarılı olması biraz hayal gibi gözüküyor. Bunun yanında Türk futbolunun bu hale gelmesinde, bu kadar borçlanmasında asıl sebep olan, asıl fail kim sorusu da aklımıza geliyor. İşte bu kim sorusunun cevabı paranın, borç paranın sahibinin kim olduğuyla ilgili. İşte bunun işaretini maçlara bakarsanız, maçları seyrederken orta saha çizgisinin, şeref tribününden bakınca orta saha çizgisinin tam karşısında paranın sahibi ve futbolun arka planında oynanan oyunların da baş aktörünün kim olduğu o atılan imzayla çok rahat görebilirsiniz.